Aşılama erkekten sperm örneğinin alınıp laboratuvarda bir dizi işlemlerden geçirildikten sonra kadının rahimine vajinal yolla bir kateter yardımıyla verilmesi işlemidir. Açıklanamayan kısırlığı bulunan hastalarda ve sperm faktörlerinden sayı ve hareket azlığı olan hastalarda yine uyguladığımız bir işlemdir. Tüp bebek öncesinde bu işlemi uygulayabiliyoruz. Tabii ki tedavi başarı şansı tüp bebek kadar yüksek değildir. Adetin 3. günde hastamızı alıp yumurtalıklarına bakıp ve devamında yumurtalıklarını geliştirici iğne ve hap tedavisini verdikten sonra yumurtaların gelişimini takiben çatlatma iğnesini vuruyoruz ve ardından da bu işlemden 34-36 saat sonra aşılama işlemini uyguluyoruz. Genç ve yumurta rezervi iyi olan kadınlarda iki kez aşılama işleminde başarısızlık olma durumunda daha sonrasında tüp bebek tedavisi denenebilmektedir.